Anam, mis gibi çorba yaptım sana. Sıcak yalnız, bekle biraz.
Sağ ol kızım.
Ana, yarın senin şu moda evine gideyim diyorum. Gidemedin ya işe. Olan biteni anlatırım istersen.
Ben işten çıkarıldım kızım.
Nasıl yani? Neden?
Kendime söz verdim, artık sizden bir şey saklamayacağım. Deden yaptı. Hasan'ın teminatı karşılığında kredi çekecektim ya o zaman.
Yok artık. Bir tek bu kapıcılık kaldı yani.
E o da ev karşılığı kızım. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Benim acilen iş bulmam lazım. Üzülme sen. Bak başımızda bir çatı var. Hep birlikteyiz. Biz her şeyin üstesinden geliriz. Şimdi sen söyle bakalım, bu ilaçları nasıl aldın? dört yüz elli lira diyor. Pazara da uğramışsın.
Bende vardı ya, onunla aldım. Ana, ben çok geç olmadan bir Damla'ya uğrayayım. Ödev falan var mı, onu öğreneyim.
Aferin, işte böyle. Tamam mı? Hayatımızı hiçbir zaman elimizden bırakmayacağız.
Sen merak etme anam. Sen iç çorbanı, geleceğim ben hemen. İyi akşamlar.
Geç. Gülperi Hanım yine teşrif etmediler.
Aa, ne bu böyle yani, çocuklarını yollayıp duygu sömürüsü yaptırıyor?
Hanımlar, lütfen ama. Abartıyorsunuz. Orta çağdaki Engizisyon mahkemesi sanki.
Sen kimin tarafındasın Haluk?
Mümkünse haklının yanında olacağım. Anlamaya çalışıyorum.
Hoş geldin kızım. Geç şöyle otur.
Hoş geldin.
Yok, oturmayacağım. Annem gelmedi çünkü dün gece ameliyat oldu, yatıyor.
Aa, geçmiş olsun.
Ne oldu ki?
Yine bir bela vardır kesin.
Annemi altı aydır tanıyorsunuz. Benim size anlatmama gerek yok. Kendi halinde, çocukları için yaşayan bir kadın o. Şikayet ettiğiniz şeyler var ya, onların hiçbirini yapmadı ki annem. Suçu bile yok. Biz canını acıtmak isterken başını belaya soktuk. Hepsi bizim yüzümüzden. Biz iki yıldır ayrıyız. Annemize hasret büyüdük.
Kopardılar bizi birbirimizden. Daha yeni kavuştuk. Annemin yüzü daha yeni gülüyor. Çocuklarını bağrına bastı. Hayat zaten vuruyor. Bir de siz vurmayın. Bize yuva yapmak istediği çatıyı başından almayın. Bizi sokağa atmayın. Kardeşlerim ve kendi adıma özür dilerim. Affedin. Son bir şans verin. Söz veriyorum, biz her şeyi yoluna koyacağız.
Evet. Direkt oylamaya geçelim isterseniz. Evet, e, Gülperi'nin kovulmasını isteyenler. Hadi kızım sen aşağı in, annene bak. Bu geceyi de unut.
Çok sağ olun. Asla sizi mahcup etmeyeceğim. Asla, söz veriyorum.